Akşamın rengi suya dalıyor. Gözlerim denizde beni süzüyor. Gördüm, yalnızlığımı gördüm. Çok derinde bana bakıyor.
Eskisi kadar özlemiyorum seni.
Gördüm, yalnızlığımı gördüm.
Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda.
Çok derinde bana bakıyor.
Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık.
İçimdeki sonsuz duygular.
Biraz yorgunum, biraz kırgın.
Su kesilmiş yüzümde, ellerimde.
Biraz da kirletti sensizlik beni.
Vay benim, vay benim alın yazım.
Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama iyiyimler yamaladım dilime.
Vay ıssızlığım.
Tedirginim aslında seni unutuyor olmak.
Vay benim, vay benim alın yazım.
Hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık.
Vay gözyaşları.
Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma, bana ne diyorum. Alıştım mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığından? Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.